Merhaba. Bugün on yedi Nisan. Karantina sürecinde eve kapanalı tam bir ay oldu benim. Tam olarak. <laughs> Bu süreç niyeyse beni Artificial Intelligence'la alakalı böyle derinlemesine düşünmeye, düşünmeye, düşünmeye itiyor gün geçtikçe. İnsanlar e, hatalarıyla, suçlarıyla falan yüzleşiyorlar. Sanki ben onu geçtim de şimdi bir de yapay zeka, Allah'ım neler gelecek başımıza falan. Biraz daha o hatta girdim. Bilmiyorum ne, ne, neden ama böyle sizinle de paylaşmak istiyorum. Bir önceki videomda biraz bir giriş yapmıştım aslında Artificial Intelligence'ın birazcık daha sağlık e, boyutunda e, bizleri ne beklediğiyle alakalı. Onun üzerine arkadaşlarım da e, epey bir yorum yaptı. Sağ olun bu arada yorum yapanlar. Teşekkür ederim. Bekliyorum ve çok heyecanlanıyorum o yorumlarınızla alakalı. Arkadaşlar lütfen yazın bir şeyler ya. Yani hakikaten bu bir e, monologdan çıksın, diyaloğa dönsün. Öyle istiyorum. Neyse, birincisi e, geçen videomda sözünü ettiğim e, hani sağlıktaki bizi tek yönlü mecbur bırakması durumu, yani hani bize e, survive etmemizle alakalı vereceği hizmetlere e, baktığımızda hiçbirimizin buna hayır diyemeyeceğinden söz etmiştim. E, bir arkadaşım şöyle bir ekleme yaptı. Bu sadece bizim güdümümüzle alakalı değil. Yani böyle hani Diyojen misali takılmıyorsak hayatta, eğer bir yerde çalışıyorsak, işte bakmakla mükellef olduğumuz insanlar varsa, çeşitli sorumluluklarımız varsa, bir defa işe girerken de yapılan o sözleşmede olmazsa olmaz kurallardan biri olacakmış yani bunlar bu tarafa doğru gidiyormuş. Yani demek istediğim şu, siz eğer dijital anlamda böyle bir sağlık desteği almıyorsanız o şirketin size yatırım yapması ihtimali düşüyor. Yani daha risk grubunda görünüyorsunuz. Çünkü bir şirket neden hastalanıp yakın zamanda ölme ihtimali olan birisiyle çalışsın ki? Yani diğerleri kendilerini bu anlamda koruma altına alıyorlarsa. Bu tip şeylerle de çevrilince e, belki önce istemeden de olsa bu işe hayır diyenler e, isteyip e, yapay zekadan aldıkları hizmetin kalitesini, hayatlarının ne kadar kolaylaştığını gördükçe belki de bir numaralı <laughs> hayranları haline gelecekler. Bu arada bu işin sadece sağlık boyutu. Diğer taraflardan da düşünürsek mesela işte ne bileyim sanat boyutu, kişiselleşmiş e, arkadaşlık boyutu, kişiselleşmiş yani yapay zeka ile desteklenmiş manasında söylüyorum kişiselleşmiş, sevgililik boyutu <laughs> gibi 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 e, pek çok alana gidebilir. E, örneğin e, sanat, yani şimdi şeyi düşündüğümüzde bir insanın ürettiği sanatla bir yapay zekanın ürettiği sanat. Bir defa önce şeyden başlayalım, yani sanat deyince ne anlıyoruz? Ee, bana göre çok genel tabiriyle sanat e, insanın duygularını etkileyen, onda bir hareket yaratan, başka e, yani bir duyguya evrilten, belki onu inspire eden, e, ilham veren e, Çeşitli olaylar bütünü diyebilirim ben. Yani bu işte resim alanında, e, sinema alanında, e, işte heykeltıraşlık gibi değişik alanlarda ama e, sanki çıkış noktası insanın karşı, yani onu gören insanın karşısındaki insanın duygularına bir etkileşim yaratıp başka bir noktaya evriltmesi. Bu iyi yönde de olabilir, kötü yönde de olabilir. Yani çok acı, acı duyduğumuz, karşısında bulunmaktan acı duygumuzun hareketlendiği eserler de var mesela, çok dram filmleri gibi. Şimdi gelelim. Ee, birincisi, e, her sanat eseri her e, insana aynı duyguyu uyandırmadığı gibi e, senin çok sevdiğin bir şeyi ben daha az seviyor da olabilirim. Peki kişiselleşmiş, e, artificial Intelligence'la desteklenmiş kişiselleşmiş sanatta bu nasıl olur? Düşünsenize benim dünkü yine insanların hacklenmesindeki videomda bahsettiğim gibi beni benden iyi tanıyan bir e, yapay zekanın geliştirdiği sanattan söz ediyoruz. <laughs> Herhalde karşısında öyle baygınlık geçirdi, geçiririm. Yani evet, muhtemelen bir insanın yaptığından çok daha fazla etkileyici olacak. Peki e, aynı şeyin arkadaş boyutunu düşünelim. Yani günün ne zaman, e, hangi saatinde, e, nasıl bir desteğe ihtiyacım olduğunu bilen, sürekli koruyup kollayan, sürekli poh poh yürü koçum, aslansın, kralsın diyen bir arkadaş. Yani bazen, burada lütfen samimi olalım. Bazen şey diyoruz ya, ya kızsa da dövse de işte azarlasa da aslında insani olan duygular çok daha güzel diyoruz ama yani e, kim hakikaten sürekli azar işittiği bir arkadaşla ya da sürekli negatife çeken bir arkadaşla birlikte olmak istiyor ki? Hayır, yani pek çok ilişki az pof poflanıldığı için bitmiyor mu? İlgi eksikliğinden bitmiyor mu? Çünkü biz insanlar olarak dönüp kendimize gerçekten bakıp kendi kendimize verebileceğimiz o desteği içimizden çıkartmaktansa hep dışarıdan almaya odaklı değil miyiz? Yani hayat bizi bir şekilde buraya getirmedi mi? Ve dolayısıyla e, günün yedi yirmi dördü size bu desteği sunan, e, yani satmışım onun artificial'ınmış, organikmiş yani <laughs> who cares? <laughs> Kim ilgilendirir arkadaşım yani, arkadaş değil mi günün sonunda? E, dürüst olun, bence siz de onu seçerdiniz. Ay çok sinir bozucu bunu böyle söylemek ama galiba gerçek de bu. E, herhalde şimdilik e, önünde duramayacağımız tek şey cinsel çekim. Yani böyle bir artificial bir şeye ya zannetmiyorum sağlıklı bir bireyin <laughs> yürüyeceğini. <laughs> Ama onun dışında işte sanat alanında, sağlık destek alanında arkadaşlar biz ne meslek yapacağız ya? Yani düşünsenize her <laughs> yer kapılmış durumda. Kaldı ki bir şey dinledim, bir konferans dinledim. Orada genç bir öğrenci işte dil alanında yüksek lisans yapıyor. Diyor ki yani tercüman olarak bize iş kalmayacak mı hakikaten?
Herhalde bunun tartışılacak hiçbir tarafı yok. Yani siz hangisine daha çok güvenirsiniz, bir insana mı yoksa hani böyle pek çok yerde kullanılmış bununla ilgili bir aparatı mı? Artık günümüzde bile konuştuğunuz anda direkt simultane eden e, cihazlar çıktı. Bu anlamda uzmanların da e, aslına bakarsanız yönlendirdiği şey meslek seçiminde bir defa öncelikle okullarda belki daha hani ilköğretim seviyesinde flexibility, yani esneklik. Yani hakikaten e, bir şey oldum, benim mesleğim bu ve böyle devam edeceğim yerine çok e, e, çok fazla şeye evrilebilecek esnek mesleklere doğru e, evrileceğimiz. Yani bu anlamda da belki temel bilimler okumanın daha mantıklı olduğu. Temel bilimlerden kastım da e, işte hani belirli e, şeyler vardır ya, işte sosyoloji, işte ne bileyim ekonomi, yani ekonomi okuyan biri işte işletme, iktisat gibi yan dallara da zaten hani hakim olur. Temel bilimlerde belki e, uzmanlaşıp sonra e, yani mezun olduktan sonra da e, artık bu bir hobi değil. Yani e, entellektüel olarak düzenli bilgi jimnastiği. Nasıl işte gün spor yapıyorsunuz ve e, bu işte bir hafta yaptım sonra bir daha yapmadım, bir anlamı olmadığını herkes biliyor. İşte okuma disiplini de böyle. Yani düzenli olarak bilgi e, alma, bilgi e, eğitime devam etme disiplini çok daha düzenli bir hale gelmek durumunda. E, ki ileride hakikaten e, ortada kalmayalım. <laughs> Yani böyle bunları şu anda bu anlamda konuştuğumuzda tedirgin edici gibi ama e, daha şimdiden de hepsinin çözümü de var gibi. E, ben korkmuyorum ya. Heyecan duyuyorum hatta. Peki ya siz? Merak ediyorum, yazın.